Videomuza hoş geldiniz. Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde maalesef son bölümde dizimiz bizlere veda etmektedir. Dizimiz mutlu sonla izleyenlerin yüzlerini güldürecek. Billur ve Muzo'nun çocukları olacak. Nalan ve Sedat tekrardan evlenecek. Sedat ve Nalan geçmişte yaşadıklarından ders çıkartarak bundan sonra evlilikleri için daha sağlam adımlar atacaklar. Öte yandan Türkan ve çocuklarını ışıltılı hayat beklemektedir. Türkan artık eskisi gibi ezik, sessiz, sakin olmayacak. Artık karşımızda çok güçlü Türkan göreceğiz. Hayri'nin ölümünden sonra Türkan ve Nalan için bambaşka bir dönem başlıyor olacak. Laz kızı ise cezasını çekecek. Bundan sonra Koroğlu ailesi birbirlerine daha da kenetlenecek. Peki sizce Hayri ölümü hak etti mi? Nalan ve Türkan'ın hayatını mahveden kişi gerçekten de Hayri miydi? Sizler de görüş ve düşüncelerinizi yorum kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Diziler hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.